Çok hücreli bazı canlılarda görülen olaylardan hangileri tek hücreli canlılarda da görülebilir? Yani çok hücreli ve tek hücreli canlılar için ortak olaylar sorulmuş burada. Bakalım bir, DNA'sını eşleyerek kendine benzer organizmalar meydana getirme, çoğalma özelliği yani. İki, aldığı besini metabolik olaylarda kullanabileceği enerjiye dönüştürme olayı gene iki grup içinde söz konusu. Hücrelerdeki polimer bazı maddeleri monomerlere dönüştürebilme, protein yıkımına örnek verebiliriz. İnorganik maddelerden besin sentezi yapabilen yani ototrof organizmaları kastediyoruz. Ototrof organizma tek hücreli de olabilir, çok hücreli de olabilir. Dolayısıyla buradaki doğru cevabımız E seçeneği olacak. İkinci soru. Yukarıda verilen ifadelerden doğru ve yanlış olanları bulacağız. Buna göre bir sıralama yapacağız. Buna göre parantezlerin içinde sırasıyla hangi harfler yazılmalı? Bakalım doğru bir şekilde. Tüm canlılar inorganik maddeleri dışarıdan hazır alır. Onun inorganik maddelerin özelliği zaten dışarıdan hazır alınıyor olmalarıdır. Yıkım olayları sadece hücre içinde gerçekleşir denilmiş. Sindirim ve hidroliz olayları hücre dışında da olabilir. O yüzden yanlış olacak bu. Fotosentez ve protein sentezi katabolizma örneğidir denilmiş. Katabolizma değil, anabolizma örneği olacak. Yanlış. Bitki köklerinin suya yönelmesi bitkinin tepki verdiğinin bir göstergesidir. Doğru cevap. Şıklara baktığımız zaman doğru, yanlış, yanlış, doğru. Yani C seçeneği olması gerekiyor. Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda hayvansal bir hücrede, hayvansal hücre denilmiş. Yapılarından hangileri diğer tüm canlı hücrelerde bulunur? Hücre zarı ve ribozom organeli tüm canlı hücreler için ortak yapılardır. Bu anlamda baktığımız zaman yalnız sentrozom organeli hayvansal bazı hücrelerde yok. Çekirdek de aynı şekilde prokaryot hücrelerde söz konusu olmadığına göre yapılarından hangileri diğer tüm canlı hücrelerde bulunur denilmiş. O yüzden doğru cevabımız 1-3 C seçeneği olacak. Dördüncü soru.
Dördüncü soruda prokaryot, ökaryot hücre ile ilgili bir şematize verilmiş. Hangisi ne ile gösterilen, yani ne ile gösterilen bölüme baktığımız zaman prokaryot ve ökaryot hücreler için ortak olan bir alan görünüyor. Hücre zarı taşıma yazılabilir buraya. Ribozom bulundurma yazılabilir. ATP sentezi yine yazılabilir. Oksijenli solunum yapabilen prokaryot ve ökaryot canlılar var. Ancak mitoz bölünme ifadesi prokaryot canlılar için kullanılabilecek bir özellik değildir. O yüzden ortak alanda bunu gösteremeyiz. Doğru cevabımız burada D seçeneği olacak. Beşinci soruya bakalım. Beşinci soruda canlılarda olaylarından hangileri ortak olarak gerçekleşir, gerçekleşmez denilmiş. Gerçekleşmez ifadesine dikkat. Fotofosforilasyon için fotosentez ototrof canlılar için geçerli bir ifade, ortak olamaz. Yer değiştirme yine belli canlılar için söz konusu olabilir. Fakat canlıların tamamında DNA ve DNA sentezi bulunduğu ortama uyum, adaptasyon olma özelliği vardır. Ortak olamaz denildiğine göre doğru cevabımız burada B seçeneği olacak. Altıncı soruya bakalım. Altıncı soruda görselde bazı canlılar verilmiş. Tek hücreli bakteri, mantar, bitki ve hayvansal organizma örnekleri verilmiş. Hangileri ortaktır denilmiş burada. Bölünerek çoğalma bu tek hücreli canlılarda görülebilecek bir özellik değil. Besini dışarıdan hazır alma denilmiş. Bitkisel organizma kendi besini kendisi üretebilir, ortak olamaz. Çok sayıda hücre taşıma denilmiş. Gene tek hücreli bir canlı var burada. Yalnız canlı kim olursa olsun kalıtsal materyali taşıyacaktır. Dolayısıyla dördüncü öncülümüz bütün canlılar için ortaktır diyebiliriz. Yedinci soruya bakalım. Yedinci soruda hücrelerde şeklindeki özelliklerden hangileri bitki ve hayvanlarda ortak özellik olarak görülebilir denilmiş. Hücre dışı sindirim yapabilme hayvansal organizmalarda da var. Örneğin böcekçil bitkilerde de var. Söyleyebiliriz bunu ortak olarak. Temel amino asitler dışarıdan hazır alınan Hayvansal organizmalar için dışarıdan hazır alınan amino asitlerdir. Ama bitkiler bunun tamamını sentezleyebilir. O yüzden bunu ortak olarak kabul edemeyiz. Temel amino asit sentezleyemez hayvansal bir organizma, ancak temel amino asit içeren protein sentezini yapabilir. Bitkilerde de aynı şekilde olabilir. Polisakarit çeşidi farklı olabilir ama bitkisel ve hayvansal organizmalarda sentezlenen polisakaritler var. Ortak özellik sorulduğuna göre burada doğru cevabımız D seçeneği olacak. 8. soruya bakalım. 8. soruda bazı canlılara ait beslenme şekilleri, enerji ve karbon kaynağı esas alınarak bir tablo oluşturulmuş. Tablo ile ilgili 1, 2, 3 ile gösterilen yerlere yazılması gereken ifadeler hangisinde doğru verilmiştir deniyor. Fototrof canlılarda enerji kaynağı fotosentez olayında tabii ki burada ışık olmalı. Işıktır enerji kaynağımız. İkinci öncüle baktığımız zaman 2 numaralı boşluğa kemoototrof beslenme tipi inorganik maddeler enerji kaynağı olarak kullanılıyor. Burada gene karbon kaynağı fotoototrofta olduğu gibi karbondioksit olmalı. Beslenme tipi 3'teki boşluğa enerji kaynağı organik bileşik dediğine göre bir kere hazır beslenen bir organizma olduğunu burada söyleyebiliriz. Bu anlamda canlımızın heterotrof bir kere olması gerekiyor. Karbon kaynağı olarak organik bileşikler kullanılmış. Dolayısıyla bir ışık, 2 karbondioksit, 3. boşluğa da kemoheterotrof ifadelerini yazabiliriz. Doğru cevap bu yüzden C seçeneği olacak. 9. soruya bakalım. 9. soruda canlıların tümünde özelliklerinden hangileri bulunur denilmiş. Enzim üretme ve kullanma bütün canlılar için ortak bir özelliktir. Nükleotitlere sahip olma aynı şekilde ortak bir özelliktir. Yalnız oksijen kullanabilme, oksijensiz solunum yapabilen, fermentasyon yapabilen canlılar olduğuna göre ortak bir özellik olamaz. Bu yüzden buradaki doğru cevabımız D seçeneği olmalı.